Vay be. Uzun zamandan sonraki kötülükten sonra şehir ne normal halde ya. Şu manzaraya bak ya. Oh, Hot Wheels'ın kokusu ya. Bu şehirde çok fazla koku olduğuna da çok şanslıyım. 35! 35! Yeğenim! Ha? Stingray? Yeğenim ya. Nerelerdesin? Kaç haftadır görüşemedik ya. İyi misin bari, her şey yolunda mı? Ha? İyiyim iyiyim. Ben de kaç zamandır yana uğrayamadım, birkaç haftadır. Ben de tanıdıklarıma uğruyordum, kusura bakma yeğenim. Bu arada seni neşelendiren bir şey var galiba. Nedir o? Haberlerde yeni bir şey gördüm, o yüzden neşelendim. Da buraya geldim. Umarım sen de görmüşsündür. İstersen sana anlatayım. Hı hı, anlat bakalım. Neymiş bu haber? Haberciler yeni bir maceraya atılmak için herkesi bekliyormuş. Bu arada madende çok değerli bir şey varmış. Yıllardır Hot Wheels madeninde saklanan bir element varmış. Adı Hot Wheels elementi. O elementin çok değerli bir şey olduğunu söylediler. İçinde mineraller var. Asıl içindeki mineral aslında Hot Wheels güçlerinin minerali ve birazcık da tertemiz ve pırıl pırıl bir element. Üstelik maceraya da atılmak için bekleniliyormuş. Yıllardır o element Hot Wheels madencileri tarafından korunuyor. Ve o element için maceraya atılmak için bugün atılanlar ancak o elementi almak için o maceranın bir gün süreceğini söylediler. Ha, evet, izledim onu, evet. Çok değerli bir şey olduğunu söylediler. Demek izledin. <laughs> Ben de sana bunu hatırlatmak için gelmiştim. Bu arada BM'le birlikte orada olduğunu hiç bilmiyordum valla. Kusura bakma da <laughs> buraya davetsiz misafir olarak geldim yeğenim. Valla kusura bakma işte. Bu arada sen nereye gidiyordun? Ben de evden çıkıyordum. Arkadaşlarımı görmeye, kaç zamandır onlarla görüşemediydim mücadele bittiğinden beri. Bu arada sorun değil bir davetsiz misafir olarak buraya gelmen için. Tamam tamam. Madem sorun yok demektir. Hadi gel birlikte gidelim, neredelermiş. Bu arada senin keyfin yerinde gibi gözüküyor yeğenim. Ha evet. Bu arada arkadaşlarınla karşılaşmak için sabırsızlanıyor musun? Evet Stingray. Heyecandan beynimden resmen havai fişekler patlıyor. Hadi ya. O zaman yeniden birlikte ekip olursunuz demektir bu. Ben her şeyden anlarım. Hadi ya, hiç bilmezdim. Önceden söyleseydin bari.